Hayallerimiz var. Hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz bir hayatımız yok. Mesela bir tane pub var. Pub'ın harika bir sloganı var. Yabancı olarak gir, dost olarak çık. İngiltere'de gerçekten yalnızlık çok büyük boyutta mı? İngiltere'de hükümet telefonla arayabileceğiniz bir yalnızlık hattı kuruyor. Yalnızlık hattı 7/24 ulaşılabilir bir şey. İstediğiniz zaman kendinizi kötü hissettiğinizde arıyorsunuz. Uzmanlar size telefonla konuşuyor. Bu arada gönüllüler de var. Gönüllülerle de konuşabilirsiniz. Bunu yapan bir sürü dernek var. Aynı zamanda hükümet de düzenli olarak buna devam ediyor. Hikayesi ise şöyle başlıyor. 2011 yıllarında 70 yaşlarında bir kadın kendini çok yalnız hissediyor ve bir gazete yazmaya karar veriyor. Yazdığı gazetede işte galiba köşe yazısı gibi bir şey ya da böyle hani oluyor ya insanların dışarıdan yazabildiği bir şey. Onu yazdıktan sonra bir yıl sonra ona bir mektup geliyor. Ve o mektupta da onun yaşlarında başka birisinin kendini ne kadar yalnız hissettiğini, aslında normalde çok sosyal bir insan olduğunu, ailesine yakın oturduğunu ama yine de yalnız hissettiğini, bazen haftanın 3 günü hiç kimseyle konuşmadığını yazıyor. Ve bu 71 yaşındaki kadın, "Aa, ben yalnız değilim" diyor. Başka insanlar da yalnızlık duygusu yaşıyor. Bu sayede derneklere yazmaya başlıyor. Telefonlar açıyor. İşte aslında bununla ilgili bir çözüm üretebiliriz. İnsanlar kendini yalnız hissediyor diye. Ve 2013 yılında hükümet yalnızlık telefon hattını çıkartıyor. Önce yaşlılar için başlıyor bu uygulama. Ardından böyle bütün yaş gruplarına uyabilecek bir şekilde bir sürü derneğe fonlar verilerek genişletiliyor. Mesela bir tane pub var. Daha yeni haberlerde okudum. Pub'ın harika bir sloganı var. Yabancı olarak gir, dost olarak çık. 25 bin pound bir fon almış devletten. Bundan önceki yıllarda da almış. Yıllardır yaptığı bir iş bu. İçeride kendini yalnız hisseden insanlar bir sürü aktiviteye katılabiliyor. Dart turnuvasından tutun da karaoke'lere kadar, işte insanların sohbet edebildiği ortamlara kadar harika şeyler yapılıyor. Yine başka bir sivil toplum örgütüne verilmiş bir proje var. O projede de işte sohbet masası buluyorsun. Online'da bakıyorsun böyle. Fakat gerçekten fiziksel olarak bir kafeye gidebiliyorsun evinin yakınında. Kendini yalnız hisseden insanlarla sohbet edebiliyorsun. İşte mesela bir sanat merkezi buldum. Sanat merkezinde sanatla ilgili aktiviteler yapılıyor ve sadece kendini yalnız hissedenler katılıyor. Yine geçenlerde deniz kenarında bir yer kurulmuş. Yine bir dernek bu. Ve kendini yalnız hissedenler, aynı zamanda evsiz olan insanlara ev açıyor ve karşılığında da onlardan beklentisi 15 saat gönüllülük yapması. Yani aslında insanların kendini yalnız hissettiğini farkında olan bir ülke ve onlar için de bir çözüm üretiyor. Peki İngiltere'de gerçekten yalnızlık çok büyük boyutta mı? Bence öyle ama bence sadece İngiltere özelinde değil, dünyanın her yerinde öyle. Türkiye'de arkadaşımla buluştum. İşte ne yapıyorsun, görüşüyor musun arkadaşlarınla falan dedim. Yok, hiç kimseyle görüşmüyorum dedi. Niye dedim? Çünkü artık çok sıkıldım dedi işte. Televizyonun karşısına oturup televizyon maç izleyeceğiz. Ya da işte bir yere gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Ya da işte bir bara gideceğiz, orada içeceğiz. Bunlardan çok sıkıldım. Hiçbir şey derin değil. Yani sadece günü geçiştiren, o aktiviteyi beraber yapmamızı sağlayan ama kimsenin kimseye içini açmadığı, hayatta hiçbir şeyi sorgulamadığı Bir ortam. Aslında herkes aynı derdin içerisinde, aynı şeylerin içerisinde sıkışmış vaziyette. Ben bunun sebebinin sistemin dışına çıkamamak olduğunu düşünüyorum. Hayallerimiz var, hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz bir hayatımız yok. Evet, işe gidip geliyoruz, para kazanıyoruz, evimiz var ya da yok, işte bir hayalimiz var, onun için para biriktiriyoruz. Araba almak için mesela ya da güzel bir koltuk takımı almak için. Ama bunların hiçbirisi tatmin etmiyor ve yalnızlık duygusunu da yok etmiyor. O yüzden dünyanın her yerinde olduğunu düşünüyorum. Hatta ben Tinder gibi uygulamaların bile aslında cinsellik için olduğuna inanmıyorum. İnsanların paylaşma ihtiyacı için olduğunu düşünüyorum. İşte Tinder'da insanlarla yazışıyorsun ama o aslında seni görsün, sen de onu gör istiyorsun. Ve sistemin dışına çıkmak o kadar zor ki hayatlarımız yargılamakla ve yargılanmakla geçiyor. İşte ben bu YouTube kanalını açtığımdan beri dünyada bu kadar kötü insanın olduğunu bilmiyordum mesela. Korkunç yorumlar geliyor. Komşuma yemek götürüyorum ve çok seviyorum bu arada. Paylaşmayı zaten çok seviyorum ve ailemden gördüm. İşte bununla ilgili bir short videosu hazırlamıştım. Sen işte geceleri eğlenebilmek için komşuna rüşvet veriyorsun, işte ne biçim insansın, Allah cezanı versin gibi bir sürü yorum geldi. İnsanlar paylaşmayı unutmuşlar. Halbuki o da eğlendiğinde ben ondan rahatsız olmuyorum. Bence insanların birbirine tahammülü olması gerekiyor. Bence yalnız insanın tahammülü yok. O yazan insanların hepsi de tahammülsüz ve yalnız insanlar. Ben yalnız ölmek istemiyorum. O yüzden hep böyle bununla ilgili araştırmalar yapıyorum. Mesela şimdi şeye gitmek istiyorum. Burada kiliseler var. Kilise korosuna katılmak istiyorum. Mesela Türkiye'de böyle bir şey yapmış olsaydım bir sürü insan şunu söylerdi. Sen Hristiyan mısın? Ne işin var orada? Kilise korosuna. Çünkü ben müziği çok seviyorum ve aynı zamanda insanlarla paylaşabileceğim bir kültürü de öğrenmek istiyorum. O yüzden kilise korosuna gitmek istiyorum. Bu seni ilgilendirmez. Bu sadece benim kararım ve dinimi de sen bilmiyorsun zaten. O yüzden bu yargıladıkça aslında o hayalleri gerçekleştiremiyoruz. Bir festivale gittik bundan 1,5-2 ay önce Cenk'le. Yaş ortalamasını söylüyorum. 0 ile 80 arası. Gerçekten hamile bir kadın vardı. Yani karnı burnunda bir kadından bahsediyorum. Doğurdu doğuracak. Bir festivale gelmiş. Çadırlı bir festivale gelmiş ve 3 gün 4 gün boyunca sürecek bir festivale gelmiş. Deliler gibi karnındaki bebeğiyle eğleniyor. Bir dede gördüm mesela 80 yaşında tek başına gelmiş. O da dede oradaydı. Böyle bir tane direk var. Direğe tutunuyor. Birazcık dans ediyor. Yoruluyor sonra. Sonra yavaş yavaş böyle giderek ateş başına oturuyor. Böyle oradaki bankın üzerine. Birazcık kendine geliyor, sonra tekrar gidiyor. Mesela çocuklar gördüm. 1 yaşında, 2 yaşında bebekler yani. Anneleri getirmiş onları, kulaklıklarını takmışlar böyle kulakları rahatsız olmasın diye. Çocuklar pistte oynuyorlar. Kimse kimseye senin ne işin var burada, karnındaki çocuk da buraya gelmiş diyen yok. Bir çift gördüm mesela, işte 70-80'lerindeydi. Kadının saçları tamamen bembeyaz, yani şuralardan beyazlar çıkmış. Geri kalan saçının tümünü gökkuşağı renginde yapmış. Kocası da bütün sakallarını gökkuşağı renginde yapmış. Kimse onlara bakıp da sen ne yapıyorsun bu yaşta demiyor. Hayallerini yaşıyorlar. Buradaki gördüğüm insanlar evet yalnız değillerdi. Çünkü bir arada olmayı biliyorlardı. Herkes birbirine gözlerinin içine bakıp nasılsın diyebiliyordu. Ama onun dışında birçok yerde, burası da dahil olmak üzere, Türkiye'de dahil olmak üzere Bunları yapmıyoruz. Sadece nasılsın demek de değil aslında. Az önceki hikayedeki gibi insanların birbirine kalbini açmadığı bir dünyada yaşıyoruz artık. Kısaca istemediğimiz hayatlar yaşayarak bir gün hayattan vazgeçiyoruz aslında. Ölümümüzü yaklaştırıyoruz. İşte belki bu yüzden kanser oluyoruz. Belki bu yüzden hastalıklar bizi buluyor. Ben buraya gelmeden önce gurbet kelimesini bir Özdemir Erdoğan'la Duman'ın <laughs> şarkısından biliyordum. Bir de işte gurbetçilik kelimesinin anlamını biliyordum. Kalbimde hiç gurbetin ne olduğunu yaşamamıştım. Buraya ilk geldiğimiz zaman çok zorlanmıştık. Önceki videolarda anlatmıştım. Şuraya paylaşıyorum. Şu anki hayatımda kendimi burada gurbette hissetmiyorum. Totalde 2 yıl oldu. Çünkü ben gurbetin aslında yaşadığımız yerle, memleket sevgisiyle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Kendimizi paylaşabileceğimiz, sevdiğimiz insanların olduğu ya da işte düştüğümüzde kalktığımızda arayabileceğimiz insanların olduğu ve yanımıza gelebilecek insanların olduğu yerin gerçekten memleketimiz olduğunu düşünüyorum. Ben burada o hayatı kurdum. O yüzden artık çok güzel arkadaşlarım var. Evet, şimdi yeni Türkiye'den geldim. O kadar çok ağladım ki böyle annemden ayrılırken, babamdan ayrılırken göz kapaklarım şişti. Bu hep olacak. Ayrılmak zaten sevdiklerimizden, bu hayatın bir parçası. Ama var olan yerde yalnız hissetmemek için elimizden geleni yapıyor olmamız gerekiyor. Galiba çözümler üretmemiz gerekiyor. Galiba kalbimizi açmamız gerekiyor. Bundan 1,5 ay önce de bir videomda şeyden bahsetmiştim. Global Talent Hub olarak bir grup kurmak istiyorum. O kadar güzel mesajlar geldi ki gözlerimi dolduran mesajlar oldu. İnsanların buna ihtiyacı olduğunun farkındayım. Hepsine dönemedim mesajların. Çünkü ailemin yanına tatile gittim ve orada çok bir şey yapmak istemedim. Ama döneceğim hepsine. Ve bu grubu ben kurdum WhatsApp'tan. Eğer burada yaşayan insanlar varsa, katılmak isterse lütfen bana Instagram'dan mesaj atsınlar. Grubu Kasım ayında aktifleştireceğim. Neler yapabileceğimize dair şeyler hala düşünüyorum. Yine aklınıza bir fikir gelirse paylaşın. Ama şuna inanıyorum. O grupta gerçekten kalbimizi açabileceğimiz bir ortamın olması gerektiğini düşünüyorum. Belki müziğimizle, belki sohbetimizle, belki hiç tanımadığımız insanlarla aynı masaya gelip hiç işimizi, gücümüzü, ne yaptığımızı, kaç yaşında olduğumuzu sormadan, yargılamadan sohbet edebileceğimiz iletişimlere ihtiyacımız olduğunu ve böyle bir grup olmasını istiyorum ben. Neyse, şuralara bir yerlere de Instagram hesabımı bırakıyorum. Umuyorum hiçbirimiz kendimizi yalnız hissetmeden bütün ömrümüzü geçirebiliriz. Umuyorum hiçbir zaman bu yalnızlık hatlarını aramaya gerek olmaz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.